Hayal et, yaz, çiz ve üret, dans et, çal, söyle, türet, devam et, zorlukla güreş. Azmeden kazanır, sadece vazgeçen kaybeder. Vazgeçme, çünkü sıra sende. Bin kere yerlere düşsen de kalk yine imkansızı iste. Başarma sırası bizde. Çünkü sıra sende. Bin kere yerlere düşsen de kalk yine imkansızı iste. Başarma sırası bizde.
Biz otuz yıl, elli yıl, hatta yüz yıl sonra öğrencilerimizin mezun olduğunda geriye baktıkları anda gurur duyacağı, başarılı olabileceği bir dünya hayali kurduk. O hayali gerçekleştirecek olan sensin. Çünkü sen Bahçeşehirlisin.